Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram. Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek. Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun. Hepiniz ve hepimiz çok arzu ederiz ama fakat arzumuzu meşiyeti ilahinin önünde tutamayız. Hazreti Ebu Bekir Ebu Kuhafe'yi getirdiği zaman iman etmek üzere Efendimizin huzuruna hıçkıra hıçkıra ağlamıştı. O ne vefaydı ki hıçkıra hıçkıra ağlamıştı. Baban iman etti, ne diye ağlıyorsun ya Ebu Bekir? Babamın yerinde amcan Ebu Talib'in olmasını çok arzu ederdim ya Resulallah. Ebu Talip buydu. Eğer ünüm ulaşsaydı, sözüm yetseydi, başımı ayaklarının dibine kadar uzatırdım. Bu işe ben kendimi koydum derdim ya Resulallah. Benim yerine, yerime sana o vefa hissiyle kıvranıp duran amcan derdim. Der miydim, diyemez miydim? İman meselesi öyle önemli bir mesele ki, üzerinde durup derin derin düşünecek bir mevzu. Çünkü ötesinde onu kaybetme de var. Ve işte o hüzün senesi. Başı sıkıştığı zaman gidip kendilerine müracaat ettiği iki insan. Hadice-tül Kübra, Ebu Talip. Bugün yine başıma toprak saçtılar. Üzerime tükürük attılar. Cennet kevserleriyle yıkanması gerekli olan mübarek saçlarına toz toprak ve tükürük atılıyor. Yine yollara dikenler saçtılar. Ve o da oturacak, ona teselli edecek. Diyecektir ki Allah bu işi tamamlayacak. Sen daha iyi bilirsin ey Allah'ın Resulü. Ve öbürü diyecektir ki git evladım, ben hayatta kaldığım sürece hep senin arkanda olacağım. Sen de beni kendi arkanda hisset diyecektir. Oysa ki artık ondan sonra Kabe'nin duvarının dibinde namaz kılarken sırtına çullanıyorlardı. Mahzun mahzun başını kaldırıyor, bakıyordu. Ebu Talib'in kapısında bir kilit vardı. O kapı sürmeliydi ve lisan haliyle diyordu ki beyhude yorulma, kapılar sürmelidir. Ve hüzünle iki büklüm oluyor ve inliyordu. Meseleye bakarken öyle bakmak lazım. Bir yuvası vardı. Onun kadar tatlı aile reisi olmuş ikinci bir insan göstermek mümkün değildir. Hadice-tül Kübra ona, o da ona karşı vefa hissiyle dopdoluydu. Hayatının sonuna kadar bu dasitani kadından hep bahsetti durdu. O kadar ki öbür kadınlarda kıskançlık hissi uyaracak kadar.
Ve başını kaldırıyor. Yine bir sıkıntılı anında Hadice Kübra'nın kapısına bakıyordu ama o mübarek ruh da erken doğmuş, erken dine sahip çıkmış, Resulullah'ı erken tanımış, zaten erken doğan manasına Hadice ve erken göçüp gitmişti ondan evvel. Bir zuhr, bir zat, bir zahire olarak cennete göçüp gitmiş, Allah Resulü'ne zevcesini kaybetme acısını da tattırmış, o imtihanı da ona tattırmıştı. Gözler Hadice Kübra'nın kapısına ilişince yine inkisarla iki büklüm oluyor, inliyor Allah Resulü, gideceği evi yoktu. Adeta dışarıda kalmıştı. Zaten yeni Şab-ı Ebu Talip'teki muhasaradan, boykottan kurtulmuşlardı. Bu defa Allah Resulü dünya geniş olmasına rağmen iki ayağı bir kaba girmiş gibi sıkışmıştı. Ve işte tam bu sıkıntılı dönemde dışta muhatap arıyordu. Abdi Yaleyl'in oğullarına böyle gitmişti. Ve gidip onlara dinini arz etmişti. Kulu la ilahe illallah tuflihu. Şu sözden daha samimi bir söz yoktur. Hiç kimseyi rahatsız etmeyecek bundan daha tatlı bir söz yoktur. Şeytanın rejimden başka bundan rahatsız olabilecek varlık tasavvur edilemez. O da bu sözü söylemişti. Kulu la ilahe illallah tuflihu. La ilahe illallah deyin, kurtuluşu erin. La ilahe illallah dememişlerdi. Alay etmişlerdi. İstihzada bulunmuşlardı. Ben her defasında naklederken bu istihzalı lafları hicap duyarım ruhu Seyyidül Enam'dan. Biri şöyle demişti: Ana esriku siyakal Ka'bet siyabel Ka'beti. Ana esriku siyabel Ka'beti in kunte rasulen. Eğer sen peygambersen ben Kabe'nin örtülerini çalarım. Kabe'nin örtülerini çalayım, sen peygamber değilsin. Ben hırsızlığın bu en adisini, Kabe'ye karşı olanı irtikap ederim, sen Allah'ın peygamberiysen. Saygısızca bir laftı. Meleklerin önünde teşrifatçılık yaptığı bir insan, insanlara kurtuluş mesajıyla geliyordu. Ve insanların verdiği cevap bu idi. Ene esriku siyabel Ka'beti in kunte rasulen. Sanki Allah Resulü öbürünün yüzüne bakıyor. O hiç tereddüt etmeden şöyle diyordu. La ukallimuka ba'de meclisike hâzâ kalimeten vâhideten ebeden. Le in kunte rasulen. Eğer sen Allah peygamberiysen şu meclisten sonra ebediyen seninle bir kelime konuşamam ben. Neden? Çünkü peygambersin. Burada zımni şu da var. Burnun büyük, biz kim, sen kim? Haşa. Üçüncüsü şöyle demişti. A'acezallahu en yursile gayraka. Allah aciz mi senden başka bulamadı mı birisini peygamber olarak göndermeye?
Ben size müsaadenizle bir şey soracağım. Hanginiz hakaretin bu türlüsüne maruz kalırsınız da mukabele etmeden, cevap vermeden başınızı eğer oradan ayrılırsınız? Temkinle, sekine içinde, vekar içinde, gönül koymadan, darılmadan. Ama bir insandı, üzgündü. Ayşe-i Sıddika validemiz anlatıyor. Buyuruyor ki, o kadar kırılmış, dökülmüş olarak oradan uzaklaştım ki, Karn-i Sa'alibe geleceğim ana kadar hiçbir şey hissetmedim. Ben maalesef, bin kere maalesef, Taif'ten Karn-i Sa'alibe kadar kaç kilometre, kaç mil mesafe bunu bilemiyorum. Öğrenemedim, sormadım, araştırmadım, gittiğim yerde de adımlamadım. Onun meraklılarından, aşıklarından birisi olsaydım, öyle zannediyordum bir zamanlar. Kapısının kıtmiri onu sevdiğimi zannediyordum. Gezdiği her yere adımlardım. Oturduğu her yerde otururdum. Nefes aldığı her yerin havasını ciğerlerime kadar sindirmeye çalışırdım. Ama bu talihsizliğimi huzurunuzda müsaadenizle ifade edeyim. Taif'ten Karn-i Salib'e kadar kaç kilometreydi? Ruhu Seyyidül Enam hüzün içinde aldığı mesafe neydi bilemiyorum. Ama buyuruyor ki oraya gelinceye kadar kendimde değildim. Değildi. Çünkü sadece bu çirkin sözleri söylemekle bırakmamışlardı. Başından aşağıya taş yağdırmışlardı. Taif'in sokaklarında ne kadar serseri çocuk varsa hepsi eline bir taş almış, bu şekavet yarışına iştirak etmişti. Şekavet maratonuna iştirak etmişti. Hedef de Allah Resulü'ydü. Toz, toprak, taş içinde vücudundan şakır şakır kanlar akarak Karn-i Sa'alibe kadar gelmişti. Tam o esnada başında bir bulut belirdiğini hissetti. Bu adeta dostunun tahtıydı. Hep dost, ona karşı hep dost yaşayan Cibril-i Emin'in, Kur'an-ı Kerim'in emin dediği meleğin, muta'in semme emin le serfiraz, Hazreti Cibril'in tahtıydı. Cibril Efendimiz'i hiç bırakmamıştı. Mukabelesinde de onu görüyoruz. Ya Resulallah, artık bundan sonra ben yeryüzüne inmeyeceğim buyurmuşlardı. Çünkü ben senin için iniyordum diyordu. Ama ihtimal Efendimiz yeryüzüne şeref kudum buyurduğu andan itibaren, yerde yaşayanların başlarına güllük gülistanlık, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzünü şereflendirdiği andan itibaren onun başında hep bir himayeci ve sayesi hep Efendimizin başında bulundu durdu. Bir gölge gibi, bir bulut gibi.